Kamera açıklığına bakıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün 2025 yeni kasa Ducato. Bu elektronik el freni olan araç.
Gördün mü abi?
Okul paket zaten. Şimdi bunun arka fren balata değişimi. Mehmet ustamız sağ olsun. Alta yine yatmış yatak niyetine. Usta oradan arabaya şase mi veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Kablo veriyoruz. Elektrik ve motor pistonunu çekiyoruz elektrikli olduğu için.
Tamam. Bu yeni nesil araçlarda mı hep böyle?
Evet. Şu an çekiyoruz. Sesi duyuyoruz. Tamam, çektik.
Aküyle işin bitti mi?
Yok, kalsın şu an. Şu an piston geri itiyor kendini. Evet.
Elektronik mekanizmayı artı eksi takviyesiyle hazır konuma getiriyorum.
Evet.
Wow.
Bu tarafa gel.
Bakayım.
Bu tarafa gel daha gel.
Can, senin şu balatayı göster bakayım. Senin bu araç kaç binde daha?
25 binde.
Bir yandan göstersene. Abi bu arka balatalar ne kadar çabuk bitirdi bu araç ya.
Kabloya gelmiş, neredeyse kabloya gelecek.
Arızaya geçmek üzere neredeyse. Evet.
Zamanlama iyi.
Evet, işlem tamam neredeyse. Mehmet Usta yeni balatalarımızı taktı.
1,5 metreye 1 metre.
Evet.
1,5 metreye 1 metre.
Bakayım.
Kolay gelsin Ahmet.
Sağ ol abi.
Hastayım hasta.
Ne var?
15 sene oldu iyileşemedim.
Ha?
Her yerim tutulmuş.
Mehmet'e söyle sen kendi gel alsın abi.
Yok abi.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Mehmet abi sen bana niye alerji aldın?
Videoyu internetten çıkıyor.
Mehmet çalışıyor şu anda devamlı yok abi.
Mehmet'in kendisine ihtiyacı var. Tam tuz. Tuz tek oldu sıktım, torbaya koydum. Belime koydum, omzuma koydum. Dizlerime koydum.
Masaj yaptırayım masaj.
Kim yapacak onu abi bizde?
Şey var abi. Ahmet var.
Yok be abi, o kendine yapamaz.
Evet. Şimdi balata işlemimiz tamam. Şimdi tekrardan hazır konuma getiriyor ustam.
Geçen bu arabada da aynı şey yandı çatı.
Şöyle görüyorsunuz. Disk şu an dönüyor. Birazdan yine ses geliyordur umarım.
Ben de bakıyorum.
Çok merkezden zorlamasın diye buradan tekrardan ustam ayar yapıyor.
Bir saniye abi bekletiyorum seni.
Hadi geleceksiniz sinir.
Çok az bir şey kaldı.
Hı. Tamam mı ustam? Bir daha yapıver.
Duman geldiğine göre tamam diyor.
Şu an konuma getirdik.
Ha, tamam. Tamamdır abi. Ayar işlemi de. Şu an içerideki kumandadan herhangi bir boşluk alma gibi bir şeyi yok değil mi usta?
Artık komple konumuna getirdik.
Tamam. Şu an hazır konuma geldi. Balatalarımız takıldı. Şimdi sensörler takıldı. Geç ustam. Şimdi artık toparlanacak. Aracımız şöyle.
Bunun şeyi geniş, bununki incecik yapmış. Yan sanayi ya.
Tamam.
Yan sanayi olduğu için normal olur.
Şöyle aracımızı yaptırdığımız yer. Ustam verdi 52'den ayarı. İşlem tamam. Şimdi soket takılacak, lastik takılacak. İşlemimiz bitti.